Haftada bir nahiyede sohbetine katılırız hocam.
Ha, senin katılmadığın sohbetler hani.
Başınıza taş düşmese dünyadan haberiniz olmayacak. Hem ilim öğrenmekten zarar gelmez adam.
İlim, ilim bilmek. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsin. Bu nice okumaktır.
Aman hocam, sen onun kusuruna bakma. Cahile densizlik yakışır. Ne yapıyorsun be adam? Karşında koca müderris var ya. Tövbe estağfurullah.
Kendini bilmek için de okumak, okuyana da saygı duymak lazım değil midir Yunus?
Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmek. Çün okudun bilmedin, ha bir kuru emektir. Okudum bildim deme. Çok taat kıldım deme. Eğer hakkı bilmez isen abes yere yelmektir.
Ben dedim sana ağam iyi konuşur diye.
Canım, canım kimsenin hakkında gözümüz yok. Kalbimiz temizdir bizim. Hem ameller niyetlere göredir. E biz de derslerimizde Kur'an'dan gayrısına itibar etmeyiz zaten.
Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elif dersin hoca. Manası ne demektir? Yunus der ki ey hoca, gerekse var bin hacca. Hepsinden iyice bir gönüle girmektir.